Evet, ben Gezen Adam İzle. Şu an Avusturya'da gezilerimize devam ediyoruz. Şu an görüyorsunuz bir futbol sahasındayız. Ve burada bayanlar maç yapıyor. Görüyorsunuz. Bu bir lig maçıymış. Ben sordum. Bayanları görüyorsunuz. Evet, Avusturya liglerindeki bayanlar. Bakın şurada ısınma hareketleri yapan yedekler var. Evet. Evet. Evet, isterseniz bir müddet bayanlar lig maçına takılalım. Bakın. Evet. Evet, maç bitti. Sonucun ne olduğunu bilmiyorum. Tabii ki. Burası gördüğünüz gibi bayanlar futbol takımları burada maçlarını yapıyorlar. Evet, ben Gezen Adam İzle devam edeceğiz. En güzel günler şimdilik sizlerin olsun.
Ja, ich mit dir geredet. Ganz laut.